Hoca iş yapıyor. 9 kilo dana bir ton 200 kilo diyor. Ulan yalan söylemeyin.
Sen de geç biraz ilgilen hayvanla biz seni de çekelim sana röportaj yapalım.
Adam gör... Biraz danayı severim. Baba şapkası nerede dana?
Kaç kilo usta?
Hocam bu dana tam bir ton 200 kilo.
Kaç para istiyorsunuz buna?
Bu dana 280 bin TL istiyoruz. Ee, alıcısını bekliyor. Bu dana bir ton 200 kilo. Biz bu danayı özenle baktık.
Hı hı.
Yaklaşık iki buçuk yıldır bu dana bende. Ben de bir sevdiğim bir abimden aldım bu danayı. Özenle baktım.
Nereden getirdiniz efendim?
Ben Sakarya'dan getirdim ama dana Ağrı'nın danası. Ağrı'dan almıştım ben.
Hı hı.
Ee, bizim şu an e, yaklaşık burada 150 tane malımız var.
Hı hı.
Ee, yaklaşık 5-6 tane çadır benim. Her sene ben buraya geliyorum. 9-10 yıldır bu çadırlardayım.
Hı hı. Efendim kaç para istiyorsunuz bu danaya?
Bazen ben bu danaya 280 bin TL istiyorum.
Hı hı hı. hı.
Ama alıcısını bekliyoruz. E işte kalite.
Peki efendim teşekkür ederim.
Sağ olun.
Cinsi ne efendim bunun?
Cinsi bunun simental. Birinci sınıf. A kalite dana bu.
Simental. Tamam.
İsmi neydi bunun? Bunun ismi Kral.
Kral.
Özellikle belediye başkanımız için getirdik. getirdik. Büyük emeklerle yetiştirdik. Ee, her sene buraya geliyorum ben. Yaklaşık 10 yıldır elli mal getirdik. Kral da alıcısını bekliyor.
Ne kadar istiyorsunuz?
200
Ton 200 kilo abi.
İsmini ne koydunuz?
Ee, is- ismi Paşa abi.
Hı hı.
Ee, pazarın en büyük danası burada. Pazarın en kralı burada. Zaten e, bu Ağrı Tutak'tan geldi abi.
Nereden geldi efendim dananız? Genellikle o bölgeden getiriyorsunuz galiba.
Ee, genellikle büyük hayvanlar hep bizim oradan oluyor. Yani daha doğrusu e, Ağrı Tutak e, malı tutan malı zaten menşur her yerde bilinen mal.
Kaç yaşında?
3 yaşında e, ki- kendi besimiz, kendi malımız, ev tanamız.
Efendim ne yedirdiniz, ne içirdiniz buna bu kadar büyük oldu?
E, besimiz de hepsi doğaldır. Yaylım malı. E, yaklaşık 6-7 ay besledik, getirdik. Kurban çadırına getirdik şu anda.
Kaç para istiyorsunuz?
E, biz ona 270 bin lira istiyoruz abi. E, alıcısını bekliyor. Daha e, zaten görünüyor. Gözle görünüyor. Benim boyumu aşıyor. E, e, benim boyum 1.80.
Sizin boyunuz kaç? Hayvan da 1.90 boyunda aşağıda.
Hayvan da 2 metre yükseldi.
2 metre boyunda.
3 3 metre özür Zaten hayvan kendini gösteriyor burada. Bir de böyle bir çeksen.
İki gündür buradayım. Ee, 16 tane hayvan sattım iner inmez. E, Fiyatlar iyi. E, ortalaması e, 110 ile 240 lira arası değişiyor hayvan.
Kaç para efendim ortada?
Yani geleceği kiloya göre fiyat söylüyoruz.
Bitirir misiniz hepsini?
İnşallah. Yaklaşık 8-10 senedir geliyorum. Herkesten önce bir hafta önce bitiriyorum.
Maşallah.
Sürekli müşterim var. O yüzden güzel bir e, ortam yani şöyle söyleyeyim. Ne aldatıyorum ne aldat, aldanıyorum. O yüzden de sürekli satıyorum.
Teşekkür efendim çok sağ olun.
Hazarı 245 liraya verdik. Bu Hazar.
Ardahan Göle'nin çiçeği. Yaylı Hazar. Hazar kes yavrum. Hazar kes yavrum. Hazar kes. Gel şöyle arkadan çek abi. Hazar kes.
Var onu.
Nereli bizim?
Ha buradan bizim buradan.
Nasıl gidiyor abi?
İyi diyelim iyi geçsin de daha.
Tamam. Abi neredeyiz?
Esenyurt Hayvan Pazarı'ndayız.
140.
204 çok dedin ya.
Öyle.
Ben mi?
Çok değil.
Ben bir 90 diyelim.
Çok masraf yaptım.
190. 190 diyelim.
Hasan Kala meydanında gözümle gördüm 194 milyona mal satıldı.
Hacı amca bak bu yabancı değil.
Hadi.
Ha.
Bizim dünürdür.
Ha.
Bir şeyler yap buna.
Hadi ben, ben bir, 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 bir lira daha veririm.
E 5 almayayım 35.
Hadi 91, 191 hadi.
Ya, ya sen ne diyorsun?
Bak adam gelmiş önce bak önce besiciliğe gelmiş.
Ha. Ha biliyorum.
Senden rica ediyorum.
Biliyorum.
Bu isme yakışır bir şeyler yapın burada.
230.
Haydi sallayın hızlı abi.
210.
230 bu danayı satıyorum.
Hadi sen ne diyorsun?
O teki danaları sen almadın.
Ben 190 o, o hali vermem.
Sen o teki danaları almadın.
Hadi bir lira daha veririm. Bir lira, bir, bir lira diyelim.
Ya o çık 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 biraz daha çık biraz daha
Ya çıkmam daha çıkmam. Yok.
Çık çık bir lira olmaz, bir lira olmaz. Bu hayvana bir lira olmaz.
biraz daha biraz daha çık.
Çık. Bu hayvana bir lira olmaz.
230.
230 o dedi. Sen ne diyorsun?
Ya ben 190 o hali veremiyorum dedim.
Sen ne dedin? Milif ya. Ya kardeşim çıkacaksın çıkacaksın.
Çıkmam.
Söyle söyle çık. Bir şeyler çık.
Bir lira daha çıkarım ben, bir lira daha.
Ya bir lira olmaz ya bir lira. 200 de. Sen 200 de.
Yo olmaz.
He? 200 de hacı amca.
Olmaz. Olmaz.
Ya işi kurtaralım.
Olmaz.
225 olsun 225.
Olmaz.
De de de.
Hadi Allah.
Olmaz.
Hadi Allah.
Yo yo
Pazarlık sıkı.
Hadi.
kurtarmıyor.
Hadi.
Ya kurtarmıyor.
225, 225.
225'e bırak.
215, 215.
200 Hadi.
İkiniz de 215 hacı.
Valla 215 ya milleti kırma ya milleti kırma.
215.
Hadi Allah.
215.
Haydi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hadi. Allah utandırmasın.
215. Hayırlı olsun efendim.
225 hayırlı olsun. Ha, hadi.
Hayırlı olsun amcacığım.
Teşekkür ederim.
Al fişini de al.
Nasıl pazarlıklar sıkı gidiyor?
Sağ ol. Siz siz hoş geldiniz.
Fişini de al amca.
Masraf çok oldu masraf.
Pazarlıklar sıkı gidiyor.
Ha, pazarlıklar mala göre sıkı gidiyor.
Nasıl efendim? İki gündür memnun musunuz?
Memnunuz yani şimdi biz ne yapalım artık daha kimseye kimseye bir şey diyemeyelim.
Peki efendim. Peki efendim.
He.
Fiyatlar nasıl abi? Kaç bandında?
Fiyatlar nasıl?
He?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar kardeşim 160'ten 180, 190, 200, 220, 225.
Peki efendim. İsim soy isimler efendim?
Hasan, Hacı Hasan Serçe.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Valla ben ne söyleyeyim ya. Herkese hayır, hayırlı olsun diyorum ya.
Ter Terlediniz efendim biraz.
Valla ben
200'ü görünce
Ya biraz
zaten daha
terledi abi.
terledi, terledi.
terledim hem de rahatsızım ya rahatsızım.
Ha ya rahatsızsın, malı alıyorsun rahatsızsın.
Yok geçmiş olsun efendim.
Ben ne diyeyim herkese hayırlı olsun. Burada satış olan- olanlara da hepsine Cenab-ı Allah hayırlı
O malı adam ne kadar o malı adam
İnşallah.
müşteriler nasip etsin.
ne kadar zahmet çekmiş.
İnşallah efendim. İsim soy isim nedir efendim?
Buyur.
İsim soy isim nedir?
Köksal Bulut.
Teşekkür
3 bin lira borcunu ver o zaman al defterini kardeşim.
Şu an 3 milyon içinde hesap var.
Bana ne?
Tam git.
Bana ne?